Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonları izliyoruz. Videomuza geçmeden önce Brawl Stars sevenleri bir görelim. Bir video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars videosu için mutlaka kanalıma abone olun. Bakalım Brawl Stars'ı kimler seviyor? Hadi başlayalım. Çok garip şeyler oldu arkadaşlar. Abo, şimdi ne oluyor? Devam ediyoruz zaten de. Videoları izleme durduramıyorum, video izlemeye devam edeceğim. Çok güzel animasyonlar. Kart oynayacaklar. Hadi bakalım. Vahşi Batı'da. Aha! Güzel. Eyvah. O el daha güzel. Sende ne var? O ne lan? Hile mi yaptı? Aa, hem hile yaptı hem dövüyor adamları. Ana! Bak abi, bir hırsızlık mı var? Banka mı var? Bir şeyler oluyor arkadaşlar ama ben şu an anlamadım. Bu karakter... Aa, ateş atan karakter. Bunu da biliyorum. Unuttum. Bunu da biliyorum da ismini bilmiyorum bunun. <laughs> Adam <laughs> geri düştü kuyuya ya. Tamam, ne oldu? Aha, geldi bizim şerif. Aha, klasik şey. Vahşi Batı. Silahlar çekilsin, çekilmeden banka patladı. <laughs> Çok garip ya. Aa, bunu da biliyorum. Aa, altınları toplamış. Bankayı soydular. Şerif koş, bir şey yap. Colt, bir şey yapın. Bankayı soydular, gidiyorlar. Ateş edemiyor. Suya girince silah bozulmuş. <laughs> Çok iyi. Kaçırdılar vallahi altınları. Oo, saça saça gidiyorlar. Çok iyi. Ne oldu? Max. Bunun adı Max'miş arkadaşlar. Bu hızlı koşan şey. Evet. Ulti basınca bu hızlı koşuyor değil mi arkadaşlar? Ultisi hızlı koşma. Bu da Jesse miydi? Sanki Jesse'ydi adı, unuttum. Hadi bunun da adını yazın ya. Jesse diye hatırlıyorum. Sallıyor da olabilirim tamamen. Bu da Colt işte. Ama biri ona ne oluyor? Oğlum ne güzel animasyonlarmış bu. Tek B. Aa, B şey olan. Arı. Arıcı olan B değil mi? Zaten adı da arı. <laughs> Yani 2E olsa bir... Neyse, anladınız siz demek istediğim şeyi. Bir şeyler oluyor ama. Çok güzel animasyonlar ama ben yetişemiyorum. Brawl Stars'ı tam bilmediğim için. Bilsem daha eğlenceli olur herhalde. Siz daha çok eğleniyor olabilirsiniz benden şu an. Surge! Bunu biliyorum, bu robot olan. Surge! Bunlar kim? Saldıracaklar herhalde. Aa, açtı ultisini, hızlı koşacak şimdi. Koş! Oo, savaş başladı. Aa, başka yere geldik. Burada ne olacak şimdi? Gene geziyorlar. Kesin gene kavga çıkacak arkadaşlar. Abi de burada. Kesin kavga çıkacak arkadaşlar. Bu kadar iyi gezince bunlar hep kavga çıkıyor. Biri bir şey yapıyor ve bir şekilde kavga çıkıyor arkadaşlar. Yani hep öyle oldu. Şimdi ben bunu dedim diye böyle olmaz kesin. <laughs> Öyle şeyler oluyor. Neyse dur bakayım. Bir şey patlattılar, böyle su akıyor. Ne oldu? Tsunami gibi oldu bu. Ne? Mor. Aa, içinden şey çıktı. Karakter çıktı.
<laughs> Allah Allah. Aa, dönüştü. Ne oldu? Kostümü değiştirdi. Aa, robot oldu. Bunun böyle bir yeteneği var mıymış ya? Ulti açınca robota mı dönüşüyordu acaba bu? Hatırlamıyorum ki. Hepsinin kostümü değişti. Burası başka bir evren sanırım arkadaşlar. Aa, bu karakteri de hatırlıyorum. Bu da güçlü bir karakterdi. Ne oldu? Aa, dağıttı, kırdı her yeri. Aa, ne oldu? Hı? Hı? Adamın yanına geldiler. Fotoğraf yapıştırdı ve gitti. O Franklin dur diyor. Bunun adı Franklin'di, hatırladım. Franklin çok güçlü arkadaşlar. Çok tank değil mi Franklin? Canı çok fazla. Franklin ölmüyor arkadaşlar. Çok güçlü Franklin diyebiliyorum. Oo, yarasalar saldırdı Franklin'e. Bu da Mortis işte herhalde. Ne oluyor? Mortis sanırım Franklin'i çok sinirlendiriyor arkadaşlar. Franklin hep eğlendiği zaman Mortis onun içine bir şey yapıp bozuyor. Baksana hep o eğlencesini bozuyor Franklin. Franklin çok sinirlendi. Bak saldırdı üstüne. Yok, Franklin affetmeyecek onu. Son bir istek diyor. Şapka. Kafasına vurdu vallahi balyoz arkadaşlar. Mortis'in kafasına vurdu baltayı. Balyozu. <laughs> Bu da ateş gösterisi yapıyor bakalım. Bizimkiler de izliyor. Wow. O çok güzel hareketler yapıyor lan. Baksanıza. Uuu. Yanacak. Vallahi yandı. Herkesi yakıyor. Ya maşallah dedim, 2 saniye yaşamıyor. Ne güzel, çok güzel dedim. Hareketler yapıyor dedim. Hani şey yapıyor dedim. Adam etrafı yaktı şimdi. Colt da geliyor. O da silahla geliyor. Eyvah. Ortalık gene karıştı arkadaşlar. Hep ortalık karışıyor ha. Allah döne döne geliyor bak. Döne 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 geliyor. Allah patladı ortalık. Uf, yaptı, biz de yaktı. Welcome, hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Neye hoş geldik? Utanma diyor. Doğru yürü diyor. Doğru. Hani çizgide kal. Öyle bir şey dedi de anlamadım. Ne oldu? Balkabağı. Korktu. Oğlum bir yerden bir yere gelince benim kafam karışıyor. Ha? O balkabağını çok sevdi. Ne oluyor? Balığı yakaladı falan diyor. Hangi balık? Kim o? Bu mu balık? O insan değil mi ya? Aa yok. Balık içinde. Aa korkunç. Eyvah. Aa!
Kolyesini aldı ve mutlu mutlu gidiyor.
Next star is less fishy.
Aa, sonraki yıldızımız daha az balıklı bir yerde diyor. Ama daha korkunç bir yerde sanırım. Burası neresi? Aa, burası neresi? Niye vurdun ona? <laughs> Aa. Ne yapıyorsunuz ya? Neler oluyor? Hey!
The only thing that sucked in that vampire room was Mr. P.
Vampir odasıymış burası.
Piece of shit.
Aa, <laughs> Aa, Franklin geldi gene. Franklin'le bunlar düşman sanırım arkadaşlar. Baksanıza sürekli Franklin bunu yakalıyor.
Have a spookyful Halloween.
Oo! Bunlar Franklin'in muhtemelen düşman arkadaşlar. Baksanıza dediğim gibi sürekli bir şeyler yapıyorlar. Bu ne? Otomat. Otomatı çeviriyor. Otomat çok hoşuna gitti herhalde arkadaşlar. Otomata aşık oldu baksanıza. Aa, düştü. Aa, otomatla geziniyor. Lan o sadece bir otomat. Baksanıza ona makarna falan yedirmeye çalışıyor. Ana. Çok garip. Oğlum havuza giriyor otomatla. Jacuzzi hem de. Aa, bozulacak ki otomat. Otomat bozuluyor. Aa, patlamış mısır patladı bak. Ben ne izliyorum şu an? Bu ne abi?